Selam. Bugün derin bir soruya dalıyorum ama dürüst olmak gerekirse hepimizi ilgilendiriyor. Din ve ahlak arasındaki bağlantı. İşte büyük soru. Ahlaklı olmak için dine ihtiyacın var mı? Ya da tersinden sorarsak, bir dine inanmıyorsan, bu kötü bir insan olamazsın demek mi? Bu video yargılamakla ilgili değil, birlikte düşünmekle ilgili. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Önce tanımlarımızı netleştirelim. Ahlak, bir toplumun üzerinde anlaştığı doğru ve yanlış kurallarıdır. Vicdan, empati, adalet ve sorumluluk gibi şeyleri kapsar. Din ise bir inanç ve uygulama sistemidir. Yaratıcıyla, evrenle ve kendimizle olan ilişkimizle ilgilidir. Ve evet, din genellikle ahlaki değerleri de içerir. Ahlak oldukça evrensel olabilirken, dinler baktığınız yere göre farklı şekillerde ortaya çıkar. Ancak her büyük dinin özünde bir tür ahlaki öğreti bulursunuz. Şimdi, büyük dinlerin aslında ne söylediğine bakalım. İslam öğretir, iyilikte yardımlaşın, kötülükte değil. Hristiyanlık der ki, komşunu kendin gibi sev. Yahudilik mi? Başkalarına, sana yapılmasını istemediğin şeyi yapma. Temel olarak, dinler sadece kurallar dağıtmaz, ahlakı ruhsal gelişimin bir parçası haline getirirler. Sadece emirlere uymak değil, yaptığın şeye inanmak ve onu kim olduğunun bir parçası haline getirmekle ilgilidir. Peki ya dini olmayan insanlar, örneğin ateistler veya agnostikler? Ahlak konusunda şanssız mı sayılırlar? Kesinlikle hayır. Ahlak sadece dinden gelmez. İnsanlar empati, toplumsal anlaşmalar, kendi değerleri veya sadece ortak bir insanlık duygusu nedeniyle etik davranırlar. Birçok filozof, Sokrates, Kant, Nietzsche gibi dine hiç dayanmadan ahlakı ele almışlardır. Yine de birçokları için din güçlü bir motivasyondur. Eylemlerine sadece toplum için değil, daha büyük bir şey için de ekstra bir anlam katar. İşte köprü. Din, ahlakı kutsal bir şey olarak çerçeveler. Ahlak ise dini inançların gerçek hayatta nasıl ortaya çıktığıdır. Neye inandığın önemlidir. Ama ne yaptığın mı? İşte asıl önemli olan bu.
Din, ahlakına bir amaç verebilir ve eylemlerin inançlarını hayata geçirebilir. Sonuç olarak, ister dindar ol ister olma, ahlaklı bir insan doğruyu söyleyen, iyilik yapan, yardım etmeyi seçen ve saygı, adalet ve şefkat için mücadele eden kişidir. Din pusulan olabilir ama seni yönlendiren vicdanındır. Bu video seni düşündürdüyse, beğen, abone ol ve yorumlarda düşüncelerini paylaş. Birlikte öğrenmeye ve büyümeye devam edelim.